Ha, buraya Çinli U S B Audio Player yazmış, hediye yazmış. Paketimiz geldi. Açıyoruz şimdi, bakalım içinden ne çıkacak. Evet. Kutu, kutu sağlam. Efendim. Evet, Smart T V Stick, evet, içinden çıktı gördüğünüz gibi. Bu U S B girişli, aman H D M I girişli stick. İçinden ayrıca bir adet H D M I kablo aracısı ve bir adet de U S B mini U S B kablo çıktı. Bir problem çıkmadan aletimiz gelmiş. Daha sonra onu çalıştırıp deneme videosunu da çekip sizlerle paylaşacağız.